Evet arkadaşlar, üçüncü videoyla karşınızdayım. Mercan Kimya ile devam edelim. Mercan Kimya'ya daha önce hiç bakmamışız. Şöyle baktığımızda bakın burası, şuradan bahsediyorum. Burası önemli bir direnç ve destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda şuna baktığımız zaman bakın destek, direnç, direnç, yani burası yükselende uzun vadede en yüksek kanallarından bir tanesi ve önemli direnç noktalarından bir tanesi. Yani şöyle de bakacak olursak şöyle bir şeyler yapma ihtimali de olabilir Mercan Kimya'nın. O yüzden şurası, burası önemli direnç noktalarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Ee, en yüksek otuz sekiz otuzu görmüş ve zaten direnç noktası da otuz sekiz otuz olarak karşımıza çıkıyor. otuz sekiz otuz üzeri kapanışlarda kırk iki yetmiş ve elli beş seksenlere kadar bir yükseleni olabilir diyor. Eğer otuz sekiz otuz altında kapanışlar yaparsa otuz beş otuz ve yirmi dokuz elli altılara kadar bir geri çekilme olabilir diyor. En düşükte otuz beş otuzu görmüş. Yani şu aradaki kanal e, kapanışların hepsi olumlu diyebiliriz. Yani otuz beş üzeri kapanışların hepsi olumlu diyebiliriz. otuz beş altındaki kapanışlarda da işte buradaki destek noktasına geri çekilme ihtimali olabilir diyor. Bakın şurada, yani şurada e, kırılımını yapmış ve yukarı yönlü bir çıkış yapmış fakat buradaki dirençte takılmış, direnç altı bir kapanış yapmış. O yüzden önümüzdeki haftaki kapanışları önemli diyebiliriz Mercan Kimya için. Evet, Mistral Gayrimenkul ile devam edelim. Buna da e, ben kendim bir çalışma olarak bakmışım ta iki bin yirmi birde, yani tam iki sene önce. iki sene önce baktığım grafikte bakın şurasını bir e, direnç olarak göstermişim. Burada bakın destek ve direnç çalışmasını yapmış zaten. E, hemen bunu buradan silelim. Bunu da silebiliriz. Yükselen bir megafonik yapıya da benziyor sanki. Ee, bir saniye. Evet. Burada görüyorsunuz şuradan yukarı yönlü devam etmiş ama direnç altı kapanışlar, destek altı kapanışlar yapmış. Burası da Bakın önemli bir destek noktası. Burada da direnç noktası haline geliyor. Yani şu iki tane mavi çizgi iki sene önce baktığımız grafikte bozulmayan trendlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Yeni olarak baktığımız zaman buradaki destek noktası, bakın şuradaki destek noktası kısa vadede güzel bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki destek noktası da yine kısa vadede güzel bir destek direnç noktası görevini görmüş. Ee, burası da iki yıllık bir trend çizgisi olarak karşımıza çıkıyor. Ee, kapanışını bak en düşük e, beş doksan sekizi görmüş. Zaten beş doksan sekizde bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. beş doksan sekiz üzerindeki kapanışların hepsine olumlu diyebiliriz. beş doksan sekiz üzerinde kapanışlarda buradaki direnç olan altı yetmişlerde bir e, dirençle karşılaşabilir. Bir e, kırılım hareketi yapabilir. Çünkü bir direnç, aslında bunlar da direnç olarak gösterebiliriz. Bakın burada bir direnç. Yani altı yetmiş ve üzerine atması lazım aslında bir üst kanala geçmesi için. altı yetmiş üzerine atarsa yedi ve yedi doksanlara kadar bir yükseleni varmış gibi görünüyor Mistral Gayrimenkul'ün grafiğinde. Burada da şöyle bakacak olursak bakın tam kesişme noktasında, yani e, önümüzdeki günlerde güzel bir şeyler yapma ihtimali olabilir diyor e, Mistral Gayrimenkul'ün grafiğinde. Hemen Verus'ta devam edelim. Verus'ta da yirmi üç Ekim iki bin yirmi ikide bakmışız. Yani e, yaklaşık beş ay önce bakmışız. beş ay önce baktığımızda buradan yukarı yönlü hareketini yapmış. Burasını bir destek ve direnç olarak belirtmişiz. Şöyle açalım biraz daha. Ve buradan yukarı yönlü hareketini yapmış ve kendisini başka bir mecraya taşımış. Ee, hemen bunları silebiliriz. Bunları silmiyorum. Bunlar önümüzdeki zamanlarda lazım olabilecek trend çizgilerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Hemen fiyatlarımızı güncelleyelim. Bakın tam kapanışını yüz on üç nokta beşten yapmış. En yüksekliği yüz on üç, yüz on beş nokta üç görmüş. Bakın şurası da tam yüz on beş nokta üç, yüz on beş nokta üç direnci önemli direnç noktalarından bir tanesi. Hem düşeni kıran, tamam düşen burada kırılmış, buradan tepki vermiş gibi görünüyor ama hem düşeni kırabilir, bir üst kanal atabilir, hem de burada şuralara kadar tekrar bir sıkışma yapabilir olacağının kararının verileceği yer burası olarak karşımıza çıkıyor. Kapanışını yüz on üç nokta beşten yapmış, yani direnç altı bir kapanış yapmış. Eğer e, Şöyle gösterelim. yüz beş nokta dokuzda da bir destek noktası var. Bu yüz beş nokta dokuzdaki, yani şuradaki destek noktasını yaparsa, bakın şuraya yaparsa buradan yukarı yönlü kanal, yükselen kanalın içerisine girebilir. Ancak yüz beş nokta dokuzun altında kapanışlar yapar ise, yani yüz üç, yüz dört, evet yüz dörte kadar geri çekim olabilirse şuradaki, şöyle göstereyim. Şuradaki kanalın içerisinde şurada sıkışmaya gidebilir. Yani yüz dört üzeri kapanışların hepsi olumlu diyebiliriz aslında. yüz on beş nokta üç üzerinde kapanışlar yaparsa ilk karşılaşacağı direnç noktası yüz yirmi iki olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bu yüz yirmi iki direnci şuradan önemli. Bakın burada hep bunları çalışmış. Fakat hep altında kapanışlar yapmış. Daha sonra burada tekrar zorlamış. Yine altında kapanışlar yapmış. O yüzden burası önemli noktalardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. yüz yirmi iki üzerinde kapanışlarda da zaten kendisini tekrar eski noktaları olan yüz otuz sekizlere, yüz kırklara kadar taşıma ihtimali olabilir. yüz dört altındaki kapanışlarda da e, doksanlara kadar bir geri çekilme olabilir diyor e, Verusa'nın grafiğinde. Hemen tarihimizi güncelleyelim. Burada da bakın yukarı yönlü hareketini başlatmış. İşte önemli olan buradaki direnç noktası olarak diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu haftaki video paylaşımlarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim. Hepinize iyi Ramazanlar. Hoşça kalın.